Aynoş, Naşno, Aynalı. Oğlum. Yakışıklı oğlum. Gittik. Düttüm. Hamiş benim yavrum. Akıllı inem benim. Asaletli inem. Bir tanedir. Uslu uslu durun, tamam mı? Kınalı. Kınalı. Bak, bakar mısın? Kınalı. Baksana kızım. Çok ayıp. Aferin kızım ha. Sen de çok akıllısın. Burada da benim oğlum var ya. Bir tanecik oğullarım. Akıllı güzel gözünü yerim ben seni uşağım. Gözünün içini yerim ben bunun oğlumu. Sana küsüm ben. Ben sana küstüm oğlum. Ben sana küstüm. Küstüm ben sana, küstüm, küstüm. Küstüm ben oğluma, küstüm. Küstüm ben uşağıma. Acaba ağacını yerim o ağzının içini. Seninkini de yerim. Manok. Manok. Göbelek. Güneşi, gül beyazım benim. Manok ne yapayım bu? Yem mi? Saman yermiş benim kızım. Hadi. Akıllı olun ha. Sakın uslu, yaramazlık yapmayın. Ceylan. Ceylan'ım Mayıs. Ceylan'ım bak. Aferin kızıma. Çok akıllı benim kızlarım. Mayıs'ım. Bu da benim Mayıs. Fıstığım. Nisanur. Şakir. Senden bakıyorsun oğlum. Şako. Benim oğlum, benim oğlum. Bir tanedir benim uşağım. Yerim oğlum unuttuklarını. Sarı kız, Nisanur. Sarı kız, sen çok yaramazsın. Var ya sen çok. Sen var ya sen. Asabi dana. Oğlum, karabıcık oğlum. Ufak oğullarım. Hani benim ufak oğullarım? Hani, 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 hani. Fadik. Sen var ya sen maşallah. Sen çok azgınsın o kızım. Sen çok azgın olacaksın kız sen. Yıldız Hanım. Oğlum Yavuz. Neyse. Yavuz. Aysi. Hani Aysi kızım benim. Bu da Aysi kızım benim. Aysi'dir Aysi. Yıldız Hanım. Maşallahım benim. Bu da maşallah. Maşallah kızıma. Bu Elmas. Kopça. Kopçi. Fındık. Kopçam. Aferin kızıma. Kopçi. Fındık. Kara fındık. Pişt. Aferin kızıma. Kara fındığım benim. Burada güneşim var. Güneş. Güneşim. Hadi gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Töngel. Töngüş. Töngüş. Töngüşüm. Bakar mısın? Töngel. Aferin kızıma. Sen var ya sen çok yaramazsın sen. Sen var ya sen. Beni vuracaksın ha. Beni vuracaksın. Vur hadi vur, vur. Vur bakayım, vur. Sen var ya sen. Vur bakayım hadi vur, vur. Vur, vur kız, vur, vur. Ayşe, Yıldız. Maşallah kızıma. Oğullarım. Hadi hoşça kal. Akşam görüşmek üzere. Yaramazlık yapmayın ha.